Merhaba hanımlar, Melek Yün'den ben Suna. Yeni yaptığımız çocuk mantolarımız. Bunlar Alize'nin parmakla örülen kürk ipleriydi hanımlar. Ben bunları satamadım bir türlü, hani bir şekilde oturtturamadım. Ben bunların aralarını kestim. Bakın yakadan başlamalı çok güzel bir bebek hırkası yaptım kız çocuğuna. üç, bunlar Elit Baby. Üç buçuk numarayla ördüm. Haroşadan ördüm kollarını. Bakın yüz gramlık yumaktan çıktı. Direktman bakın kolun boyuna göre iki, üç, dört, beş sıra. beş sıra haroşadan ördüm. Bakın hemen belli oluyor. bir, iki, üç, dört, beş sıra. beş sırada eteğini ördüm hanımlar. Bir şeritte bakın görüyor musunuz şeriti? Bu. Bununla yakaya da diktim. Kürk. Manto yaptım. Yani yaratın hanımlar, yaratın. Bakın hemen. Bakın yine Elit Baby'den yaptım. Bu da pembesi. Çok güzel oluyor. Eflatunu var. Mavim var. Ondan sonra morum var. Çıkın bize gelin. Bu kürk iplerden alın. Çok güzel hanımlar. Bir çilesi yüz gramı otuz beş lira. İki tane de buraya kullanıyorum hanımlar. Elit Baby'den bir tane de burası. İkincisi hemen hanımlar bakın. Çocuklar için, erkek çocuklar için Selanik yaptım. Bunları çok seviyorum ama artık gücüm kuvvetim yetmiyor. Bu hep aynı model yapmaktan canımız sıkıldı. Yakadan başlamalı Selanik yaptım. Buraya düz yerine haroşa koydum. Küçücük cepler attım. Erkek çocuklarına yakalı bebek hırkaları. Bakar mısınız hanımlar? yüz lira. yüz lira. İki tane, hatta iki taneden biraz fazla gitti ama iki sayı. Yani yüz lira. Ördüğünüze değmez hanımlar. Buyurun. Başka. Bakın bunu yeni yaptım. Kendi torunuma yaptım. Bir tane de dükkana yapayım dedim. Elit Baby'den yaptım. Krem rengi, kahve çekirdeği, yakasının fırfırları. Aynısının hırkasını yaptım. Bakın kız çocuğuna. Bakın Elit Baby'den yaptım hanımlar. Üç buçuk numarayla ördüm. İncisine diktim. Bunu tabii torununuzun giydiğini düşünün. Bakın sedef düğmeler de kullandım. Kolları fırfırlı. Bunu bir yaşından sonra yürüyen bir altına kilotlu çorabı, bir badisi harika oldu hanımlar. Bakın çeşitleri. Battaniyemi gösterir misin? Buradan Elit Baby. Hemen buradan başlıyorsunuz hanımlar. Çoğalıyor, açıl, ondan sonra kapatıyoruz. Kenancığım ben bikini yaptım. Moldovyalı hanımlara. Lütfen gelin bizim bikinilerimi görür müsünüz? Kenancığım gel.
Ben artık işi açtım. Türklere değil Moldovyalılara çalışıyorum. Bakın hanımlar, bikiniler yandan gelinlik gibi yanlara koyduğunda bakın harika. Alize Diva'dan yapabilirsiniz. Bakın Alize Diva'dan yapabilirsiniz. Üstlerin bustiyerlerini tek giyebilirsiniz. Bikini takımları yaptık. Lütfen bize uğrayın, çeşitlerimizi görün. Melek Yün'e lütfen gelin. Bakın bu yeşili harika oldu. Yeşilin altı. Hemen bakın. Yanları bunlar, e, kırk bedene kadar giyebiliyorsunuz. Yanları açıldığı zaman zincirlerini uzun tutuyorum. Bunlar da daha ütü görmemiş. Bakın bir de ütü bastığınızda bunlar böyle açılıyor. Mideye kadar çıkıyor. Hemen üçüncü rengim limon küfü. Bakar mısınız hanımlar? Kendinize yapın. Bakın yanlardan bunlar böyle gelinlik arkası gibi açılıyor. Bunlar bant düşüyor. Ondan sonra bunlar e, normalde otuz sekiz ve kırk beden giyinenler için rahatlıkla kullanabilecekleri. Onun bustiyeri yine aynı. Bakın bustiyerleri çok güzel. Arkalarını bakın enseden tuttum ben, ölçü aldım mankenden. Çok güzel de oturdu. Aynı arkalarını hiç böyle şey yapmıyorum. Birleşiyor. Bunu gömleğin içine giyip sokağa çıkabilirsiniz. Alize Diva'da kullanabilirsiniz. Rahatlıkla. Bakın siyahı hemen. Dördüncü rengim siyah. Bakar mısınız hanımlar? Lütfen gelin görün. Bizdeki çeşitleri görün. Çok güzel iplerim geldi, sarma ipler. Bu hafta bir tane hırka bitiriyoruz. O hırka bitince size onun tanıtımını da yapacağım. Allah nasip ederse. Bakın bikinime siyahın altı çok şık, çok güzel. Bir de ayrıyeten normal bir bustiyer yaptım. Onu da tanıtayım size. Nako'dan bulmuştum bunun örneğini. Yalnız buna iki buçuk yumak gidiyor. Bakın göğüslerini yaptıktan sonra iplerini ayarlıyorum. Bunun da arkası gelinlik arkası gibi, istediğiniz gibi büyütüp kısaltıyorsunuz. Örneğimi de hemen isteyenler bakın ben size mouse böyle açıyorum. Görün. Bundan etek ördüm, hırka ördüm. Şimdi de bustiyer altı ördüm ve çok şık bir örnek bu. Herkesin yapmasını tavsiye ediyorum hanımlar.
Neyden senin bu geldi olmuş.
Evet hanımlar, yaz geldi. Artık bustiyerler, bikiniler taleplerde. Allah nasip ederse önümüzdeki hafta e, dediğim gibi hırkamız bitiyor, gelecek. O hırkamız bitince onun tanıtımını yapacağım. Hayırlı günler diliyorum size. Görüşmek üzere. Bir size söylemiştim. Bakın hemen şunu da göstereyim, bitiyor. Bunlar jüt ip renkleri geldi. Birinci kalite ve çok güzel. yüz gramlık. Bunlardan çok güzel çantalar oluyor. Amerikan servisleri oluyor. Hasır renginden şu anda English Home'da varmış herhalde. Bir tane orta runner aldım sipariş. O bunlardan örüyorum. Lütfen renklerim geldi. Bekliyorum sizi.